Herkese selamlar, merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünün konusu konuları erkenden bitirmek olacak. İlk başta kendimi sizlere tanıtmak istiyorum. Ben Berke. Y K S iki bin yirmi üçte sayısalda bin üç yüz on sekizinci oldum. Ve şu anda Cerrahpaşa Tıp'ta ikinci sınıf öğrencisiyim arkadaşlar. Ve benim kendi senemde ben konuları Şubat ayında bitirmiştim. Ve tamamını bitirmiştim. Normalde konular kaldırılmıştı bizim senemizde. Ama ben önceden tüm konularımı bitirmiştim. Ve bu yalandan bitirmek değil, tüm konularda en sağlam kaynakları da ben çözmüştüm. O yüzden bu videoyu çekme kararı aldım. Konuları nasıl erkenden bitirebiliriz? Erkenden bitirirken nelere dikkat etmeliyiz? Hepsinden bahsedeceğim arkadaşlar. Yalnız sizden ufak bir ricam var. Videoyu geçmeden önce videoyu bir beğeni bırakırsanız ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hadi videoya başlayalım. Şimdi ilk olarak bahsetmek istediğim şey, konuları erkenden bitirmek zorunda değilsiniz. Veya işte ben konuları üç ay önceden bitireceğim, dört ay önceden bitireceğim diye kendinize bir hedef koyduğunuzda bu hedefi gerçekleştirmek için konuları üstünkörü geçmeyin. Çünkü siz konuları üç dört ay önceden bitirseniz bile bu derece yapacağınızın kesin bir kanıtı değil. Veya işte konuları bir hafta önceden bitiren adam da derece yapabilir. Y K S'den bir hafta önce. Bir ay bitiren adam da derece yapabilir. Çünkü aslında en önemli olan şey konuları ne zaman bitirdiğin değil, nasıl bitirdiğindir. O yüzden ilk dikkat edeceğimiz yer burası. Konuları nasıl bitirdiğimiz önemli. O yüzden kendini çok erkenden bitirmek için zorlama. Şu anda önünde yeteri kadar süre var zaten. İlk adım nasıl bitirdiğin. İlk başta buna değinmek istiyorum. Çünkü öğrencilerin çok fazla kafasını karıştıran ve birçok öğrencinin yanlışa düştüğü bir durum. O yüzden buraya dikkat edelim dostlar. Ondan sonra peki ben nasıl erken bitirdim? Hani neler yaptım? Bunlardan da bahsetmek istiyorum. İlk başta şunu söyleyeyim. Benim konuları bitirmemde belki de en önemli etken, ben bir dersi çalışıyorsam en yüksek verim alacağım şekilde çalışırdım. Bakın birinci yapmamız gereken şey bu. Yani sen bir dersi çalışıyorsun. Belki yeni öğrenmeye başlıyorsun. Belki tekrar yapıyorsun. Onu en yüksek verimi alacak şekilde yapman lazım. Nasıl yani hocam? Mesela işte ben görüyorum. Arkadaşlarımdan da vardı. İşte koçluk öğrencilerimden de yapanlar vardı. Onları da düzelttik. İşte yatarak ders çalışanlar var. Mesela bir video koyuyorum ben onlara programımıza. Bir video var. İşte yatarak izleyenler var. Koltukta izleyenler var. Böyle rahat şekilde. Veya işte sabah kalkıyorsun pijamayla evde çalışıyorsun. Evde full pijamayla çalışan var vesaire. Çok fazla öğrenci tipi var. Bunların hepsi yanlış. Bir kere senin ders çalışırken rahat olmaman lazım. Rahat olmayacaksın. Böyle bir şey yok. Pijamayla kalkıyorsun, evet. Evde ders çalışabilirsin ama pijamayla ders çalışmayacaksın. Üstünü başını değiştir. Güzelce elini yüzünü yıka. Sonra yatakta çalışmak, işte koltukta çalışmak, bir şey izliyorsan veya okuyorsan kesinlikle çok yanlış. Hiçbir verim almazsın.
Hani dil bilgisini de yapabilirsin belki. Dil bilgisini biliyorsan tekrar atıyorsundur. Hani belki ondan verim alabilirsin ama gidip de böyle sayısal derslerden çok fazla verim alamazsın. Ders çalışırken çok rahat hissetmeyeceksin. O yüzden masanın başına oturuyorsun ve bir ders çalışırken bir konu izliyorsun mesela. Sadece konuyu izlemek yetmez. Önünde mutlaka yazılı bir kaynak olmalı. Benim tercihim özellikle A Y T fen dersleri için M E B kitaplarıydı. Kesinlikle onlar benim masamın başında dururdu. Onlara bakardım. Tabii ki benim de bakmadığım kısımlar M E B kitaplarında vardı. O zamanlar çok bilmiyordum. Hani ne kadar çalışmam gerektiğini vesaire. O yüzden hatta bir sorumu da ben A Y T'de oradan kaybettim. A Y T yetmiş dokuz doğru bir yanlış geldi arkadaşlar benim. Bir tane biyoloji sorumu ben çok fazla M E B kitabına bakmadığım için kaybettim. O yüzden A Y T fen için M E B kitabı önünde açık dursun. Hoca karşında açık dursun. Hoca bir şeyler söyledikçe M E B kitabında ufak tefek göz gezdir. Bu şekilde en yüksek verim alıyorsun. Hem duyuyorsun, hem görüyorsun. Hem de dersten sonra, videoyu bitirdikten sonra bir de M E B kitabını böyle yüksek sesle tekrar edersen tadından yenmez. En yüksek verim işte öyle alırsın. Çünkü hem görmüş oluyorsun, hem duymuş oluyorsun. Hem de kendi kendine tekrar ediyorsun kendini yüksek sesle. En yüksek verim o şekilde alırsın. Çünkü birinci şey, hani konuları erkenden bitirmek istiyorsak konuları tek seferde anlayabilmek de önemli. Yoksa sen anca tekrar edersin, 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 vakit kaybedersin. O yüzden konuları ilk başta tek seferde bitirmek en önemli olan. Diğer önemli bir nokta ise normalde YouTube'da işte kamp hazırlayan hocalarımız şöyle yapıyorlar. İşte Mert hocamız mesela doksan günde A Y T matematik kampı yapıyor. Hani gün gün bunu ayırıyor. İşte V I P fizik hocamız da öyle yapıyor. Diğer hocalarımız da çoğunlukla öyle yapıyorlar. Şimdi burada senden istediğim şey bu günlere takılma. İşte ben bugün hani birinci günü bitireceğim. Yok yarın ikinci günü bitireceğim. Bu şekilde düşünme. Benim özellikle yaptığım şey, ben bir işe odaklanmışsam hani odağımın gittiği yere kadar ona çalışırdım. O yüzden odağını yarıda kesme. Hani devam edebiliyorsan devam et. Birinci günü bitir, ikinci günü bitir. Yapabiliyorsan üçüncü günü bitir. Bu şekilde gittiği yere kadar git. Ve konuların belli başlı zaten alt başlıkları oluyor. Mesela integralde belirli integral var. İşte alan bulma var. İşte integral alma kuralları var. Bu şekilde alt başlıkları var. Normalde belki belirli integral bir hocanın iki ya da üç güne tekabül edebilir. Ama sen bir oturuşta bitirebilirsin. Ben de zaten özellikle sağlam çalışan öğrencilerime bunu yapıyorum. Hani programımızda böyle çok fazla e, hani birinci gün ikinci gün yazmam ben. Harbi sağlam çalışıyorsa öğrenci iki üç günü bir güne yazardım. Ben de kendi senemde öyle yapardım. Hani bir işi yapıyorsam sağlam yapmaya özen gösterirdim. O yüzden yapman gereken şey bu. Hocam ben çok fazla anlayamıyorum. Soruya geçtiğimde çok fazla çözemiyorum. E, benim biraz daha çalışmam gerekebiliyor vesaire gibi. Ya burada aslında şunu söyleyeceğim. Hani bir konuyu çalışmaya başladığınızda konunun tamamını öğrenmenizi ben beklemiyorum zaten. Hani böyle bir şey yok. İlk oturuşta bir konuyu yeni çalışıyorsan, yeni görüyorsan o konuyu, hani tamamını anlamazsın zaten.
Ama konunun genel bir hatlarını öğrenmek asıl önemli olan. Belki başlangıç seviye ve orta seviye soruları biraz çözebilmek. İleri seviyeyi zaten hemen çözemezsin. Önemli olan yerler buralar aslında. O yüzden hani tek seferde iki üç günü bitirmen çok sorun oluşturmayacak. Bunu yapman gerekiyor. Eğer ki sen biraz da önceden bitirmek istiyorsan veya şu anda artık hani Y K S sayılı günler kalmaya başladı. Biraz böyle sıkıştıysan, A Y T'de daha hızlı gideyim istiyorsan ee, hani günlere takılmamanı öneririm. Şimdi gelelim bir başka önemli konuya arkadaşlar. Aslında burada şundan bahsedeceğim. Ee, bir şeyi çok fazla abartmamak gerekiyor. Mesela konu çalışıyorsun, konuyu bitirdin. Hani gidip de o konuda dört beş tane kaynaktan çözme bir anda. Bu tamamen yanlış. Bir konuyu çalışırken konu bittikten sonra soru çözümü sonrasına koy, konunun sonrasına koy. Ondan sonra iki tane soru bankasından git. A Y T dersleri için konuşuyorum şu anda. İki tane soru bankasından gittin. Ve gayet yeterli. Hani birisi başlangıç, birisi orta seviye olabilir. Dediğim gibi ilk konuyu öğrendiğimizde bizim orta seviyeye kadar gelmemiz yeterli. Ondan sonra diğer konuya geç. Diğer konu için de bunları yap. En son belli bir noktaya geldiğinde mesela trigonometriye kadar geldin. Trigonometriden önce diğer konuların bir tekrarını üçüncü bir kaynaktan yapabilirsin. Veya soru çözüm videoları. İşte Eyüp Bey'in Gelişiyorum serisi olabilir mesela. Veya başka bir hocamızın işte S M L hocanın kırk soru serisi olabilir. Bıyıklı matematik hocamızın full tekrarları olabilir. Genel bir tekrar yaptın. Sonra yoluna devam ettin. En son üçüncü, dördüncü kaynakları artık. Hani tüm konuları bitirmeye yakın çözebilirsin. Tüm konuları bitirdikten sonra artık full baştan taramak için çözebilirsin. Veya dediğim gibi trigonometriye geldikten sonra soru çözüm izlemek yerine üçüncü bir kaynaktan tarayabilirsin. Ama böyle tekrarlar için kullan sonraki kaynakları. O yüzden konuları erken hani bitirmeyi hedeflediğimiz için bizim bunu yapmamız gerekiyor. Direkt beş kaynaktan gidersek bir kere ne olacak? Tam beş kaynaktan çözdün. E sen hepsini beşer kaynaktan çözüyorsun. Bir kere araya çok vakit girmiş olacak. Önceki konular unutulacak. E onları bir daha bir tekrar etmen gerekecek. Bu sefer çöz anlam, çöz anlam, çöz yani. Çöz çöz bitmez. O yüzden bunu yapmanıza gerek yok. Kaynakları verimli bir şekilde kullanmak lazım. Doğru planlamak lazım. Diğer önemli bir kısım ise bir dersi, sevdiğin bir dersi önceden bitirip veya bitmeye yakın olan bir ders olabilir. Önceden bitirip o derse kafanın rahat olması. Bu bence çok güzel bir şey. Hani bunu bitmeye yakın olan bir dersin için yapabilirsin. Veya senin hoşuna giden, işte çok çabuk anlayabildiğin bir ders için yapabilirsin. Kim için matematik, fiziktir, kim için kimya, biyolojidir. Bu değişebilir. Ee, bunu yapman önemli. Bunu yapman neden önemli? Bir kere psikolojik açıdan bir üstünlük sağlar bu. Hani bir dersin bitmiş oluyor. Bir ders için kafan rahat etmiş oluyor. Ama unutma ki o ders için yine tekrar yapmak zorundasın. Özellikle A Y T'de. Çok fazla bilgi, çok fazla formül içerdiği için A Y T kısmı. Hani o bitmiş olan dersin içinde hem deneme çözümü yapman lazım, hem tekrar yapman lazım. Ama bitmeye yakın bir dersin varsa direkt abone ol ve bitir. Çok fazla sana üstünlük sağlar.
Hem psikolojik olarak üstünlük sağlar hem de o derste kafan rahat etmiş olur. Diğer derslerine odaklanabilirsin. A Y T'de ders sayısını üçe indirirsin mesela. Çok büyük bir avantaj bu. Diğer önemli bir nokta ise şimdi A Y T'de çok fazla bilgi yoğunluğu var. O yüzden bizim burada bilgileri ayıklamamız gerekli. Özellikle tekrar yapacağımız zaman. İlk konuyu öğrendiğin zaman sen ne yapıyorsun? Tüm bilgileri almaya çalışıyorsun ilk başta. Oradan alabildiklerini genel bir şekilde öğreniyorsun. Konunun mantığını kavruyorsun. Ama sorularda sana hani hep böyle genelden sormazlar. İşte belli başlı formüller vardır, unutulur. İşte belli başlı bilgiler vardır, çok köşede kalmıştır, unutulur. O yüzden senin yapman gereken buradaki özellikle zorlandığın formülleri, çok köşede kalan bilgiler olabilir. Bunları özellikle işaretle veya not al. Bunlar önünde dursun. Çok fazla tekrar yapacağın zaman yani çok fazla genelden alma. Ancak geneli tekrar etme. Zaten bildiğin konular vardır. Bildiğin konularda bildiğin yerler vardır. Oraları ancak tekrar etmene gerek yok. Senin yapman gereken çok fazla unuttuğun, çok fazla gözünden kaçan yerleri tekrar etmek. O yüzden buralar gözün önünde bulunsun. Buraları not al. Ee, buraları artık tekrar yapacağın zaman, artık Y K S'ye az bir zaman kala tekrar yapacağın zaman buralardan yaparsın. Buradan da zaman tasarruf etmiş olursun. Videom buraya kadar arkadaşlar. Umarım faydalı, yararlı bir video olmuştur. Sormak istediklerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Size iyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.